Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ben Özenç. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Blessing Turning iki bin yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Ee, Roblox haricinde bu tür farklı mobil veya araba oyunları gelecek arkadaşlar. Bugünkü araba oyunumuz bu arkadaşlar. Blessing Turning iki bin yirmi bir oynayacağız. Önce arabamızı test edeceğiz. Sonra diğer araçları da size göstereceğim arkadaşlar. Hatta dur. Gel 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 gel, tamam. Şuradan start varmış arkadaşlar. Ee, buna daha sonra yapalım isterseniz. Orada teslimat gibi bir yer var. Biz buradan önce aracımızın hızına bir bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç kilometre gidecek. Turboları da alıyoruz. Allah, son anda. Bas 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 bas. Allah, biraz çarptık çarptık, sıkıntı yok. Biraz çarptık. Çekil. Biraz şuradan hızına bir bakalım. Hızı bir yüz yirmi yüz otuz olabilir. Ama benim gözümde şu rampa ilişti arkadaşlar. O rampadan atlamazsam olmaz. Bas abi bas. Uçuş. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Uçuş fena değil. Güzel. Güzel yani. O kadar da bir fena yok yani. Turboyu da son anda kaptım. Bas abi bas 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 hop. Allah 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 Allah. Çok hızlı gidiyoruz şu an. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. iki yüz on bir kilometre. iki yüz otuz falan, şey iki yüz yirmi falan bastık arkadaşlar. Bunun da hızı bu şekildeydi. Şurada aracımızı park edelim arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, diğer aracımıza geçiyoruz. Arkadaşlar diğer aracımızdayız şu an. Minibüs tarzında bir dolmuş aracımız arkadaşlar. Buradan basıyoruz. Diğer aracımız bu. Hemen hızına geçiyoruz. Nitro'yu şu an için kullanmayacağım. Nerede tıkanırsa hızı o zaman kullanacağım. Şu nitroları alacağım o yüzden arkadaşlar.
Çarpma çarpma. Tamam. Nitroları toplayalım da arkadaşlar. Bunu, bunu alsak yeterli. Onu da aldık. Bunu da alalım yeter. Aynen. Şimdi bir basalım artık. Basıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi yapıştır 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 yapıştır. Oo, aslında son anda geçelim dedim ama maalesef geçemedik arkadaşlar. Şimdi yapıştır abi. Yapıştır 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 yapıştır. Uh, tam da kıçından vurduk. Aman ne oldu? Aman ne oldu? Kaç buradan, kaç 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 buradan. Şimdi bas, yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır. Hop, nitromuz bitti. yüz seksene kadar çıktık arkadaşlar. Bunun hızı herhalde yüz seksen yüz doksan arası diye düşünüyorum ama. Oha! Gördünüz mü adam ne yaptı ya? Önüme itti arabayı ya. Önüme kaydırdı arabayı. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Bas bas abi, bas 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 bas. Nitro iki yüz dördü gördük galiba. Evet, iki yüz dört iki yüz beş arası, fazla da gitmiyor. Arabayı da şuraya bir park edelim arkadaşlar. Evet. Yeni bir aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ne oldu lan? Yeni araca geçeceğim derken. Neyse geçelim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki aracımız şu an için yükleniyor arkadaşlar. Ee, daha deminki arkadaşlar <laughs> araca geçiyoruz derken yani bir şey çarptı. Polis aracı çarptı arkadaşlar. <laughs> Yani videoyu durdurdum o yüzden diğer araca geçmek için arkadaşlar. Ama polisler acımadı bize, üstümüze çiğnediler ve bizi öldürdüler arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Yeni aracımız, yani daha doğrusu motorumuz. Motorumuz var. Kadına çarpıyorduk az daha. Abi çok kötü gidiyor bu. Pek dönmüyor bu sanki. Bu daha hızlıdır ha. Şuradan yapıştır abi. Dön buradan. Ha. Bu yol iyi. Çöle geldik.
Şu an yüz onla gidiyoruz. Çekil, çekil. Benzinimiz, benzinimiz biterse üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı olan yer benzin, mavi olan yer nitro. Bakın şimdi onu size göstereceğim. Nitronun bittiğini. Oo, yüz elliye kadar çıktık arkadaşlar. Gel tamam. Allah Allah, Allah Allah. Önü de kalkıyor arkadaşlar. <laughs> Bas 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 bas. Bas. Uçtuk uçtuk. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Uçtuk gene. Yapıştır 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 yapıştır. Haydi bakalım, haydi haydi, yapıştır yapıştır, gönder gelsin. Uhu, çarptık. yüz elli. Biraz daha gider, yüz seksene kadar görür arkadaşlar. Biraz daha basalım hatta. Evet. Tamam. Bas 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 abi, bas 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 bas. Sakın oraya gitme. Şimdi basalım abi. Bas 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 bas. yüz onu geçtik. yüz yirmiyi geçtik. yüz otuzu geçtik. yüz kırk. Allah Allah. Yani yüz seksen yüz doksan arası diyebilirim size arkadaşlar. Hemen şuradan park edelim bir şey. Motorumuzu park ettik. Evet arkadaşlar. Gökyüzü de güneşliymiş. Evet, diğer aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada <laughs> karakteri de polis yaptım. Neden derseniz çünkü polis arabamız var artık arkadaşlar. Polisiya, polisiya. Şimdi suçluyu yakalayacağız. Tabii ki olayımız suçlu yakalamak değil. Polis arabamızın hızına bakmak arkadaşlar. O, o bir şeyi işaret ediyor ama. Gene ben döndüm, bakalım ne diyecek. Yok buradan değil lan. Dur şuradan dönelim. Ne diyor lan bu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah Allah. Ona göre hareket etmeye çalışıyorum ama.
Buraya dön diyor. Döndüm abi. Bu tarafa git diyor. Dur, durun bakalım, anlayacağız. Döndük. Bir daha dön diyor. Döndük. Burada neyse, onu daha sonra bakarız arkadaşlar. Biz hıza bakalım. Görev gibi bir şey ama o. Görev gibi bir şey. Neyse. Devam edelim biz. Daha sonra ona belki bakabiliriz. Şu sirenleri çalıştıralım. Polis var. Çok rahatsız edici. Kapat abi. Düt düt. Yol açın. Düt düt. Hıza bir bakmak istiyorum ben. Daha bakamadık. Bas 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 bas. yüz, iki yüz yedi kilometre gördük bu arada. Ve duvara da girdik arkadaşlar. Basalım. Bastım arkadaşlar. Basamadık ki, basamadık. Vallahi billahi basamadık. Bas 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 bas. Haydi yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Bir iki yüzü geçtik ama. Bir daha bir basalım. Bu arada bu son aracımızdı arkadaşlar. Bundan sonra araç yok maalesef. Basıyorum. iki yüz on kilometre bu kadar. Bazı arabayı parçalamayalım bence. Şu bir yere kenara kenara park edelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir oyundu gerçekten arkadaşlar. Ben beğendim. Ee, benim fikrim olarak beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz Roblox dışında farklı mobil oyunlar veya araba oyunları gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.